Herkese selam arkadaşlar. Bugün sonunda ölü sevgilim Aleyna'dan kurtuluyoruz. Evet, bugün kurtuluyoruz ondan arkadaşlar. Çünkü bugün onu gömmeye gideceğiz. Bir önceki videoda zaten gördüğünüz yakaladık. O gece ofiste bağlı olarak kaldı. Sabah uyandığımızda hala baygındı. Şu an hala baygın. Birazdan onu alacağım. Arabaya koyacağım ve mezarlığa gideceğiz. Onu gömeceğiz arkadaşlar. Ondan bugün kurtuluyorum ya. Ya şu son bir haftadır, 10 gündür şu yaşadığım olaylar var ya, yaşadığım tüm olaylardan farklıydı arkadaşlar. Ya ölü sevgilim geri geldi ya. Ölü sevgilim geri geldi ve abi onu gömemezsek bir beden olarak hayata devam edecek. Ve onu tekrar öldürmemiz gerekecek arkadaşlar. Tekrar öldürmemiz gerekecek. Şahin, gidelim. Gömelim abi.
Gömelim abi.
Gömelim bitsin. Bugün bitsin ya. Bugün bu olay artık bitsin arkadaşlar. Kaç gündür Şahinler'de kalıyorum ya. Evime gidemiyorum ya. Bana zarar verecek diye evime gidemiyorum. Bugün onu gömeceğim ve bu olay sonsuza kadar kapanacak. Bir daha da abi ruh çağırmaydı, şeydi. Bu tarz olaylar hayatta bulaşmam Şahin. Bitti.
Adam ruh çağırıyor ama beden çıkıyor bir anda. Farkında mısın bunun?
Başta ruh olarak geldi. Fakat bir süre sonra bedene dönüştü.
Ama
Büyücü arkadaşımız da söyledi. Şu an yarı beden halinde. Eğer tamamen bedene dönüşürse artık bu dünyadan silemeyiz onu. Yani gömmek kurtuluş değil, öldürmemiz gerekecek arkadaşlar.
silemedim. O zaman vakit kaybetmeden gömelim abi.
Aynen, sen kamerayı al, ben Aleyna'yı almaya gidiyorum. Arkadaşlar, Aleyna'yı şu anda mezara götürüyorum. Kucağımda aldım. Of, kurtulmamız lazım. Bir an önce kurtulmamız lazım. Gel. Arabaya gel. Şu kapıyı açsana Şahin. Arkadaşlar sonunda bugün kurtuluyoruz. Şahin. Gidiyoruz ve bunu bitiriyoruz, tamam mı?
Hadi.
Bitiriyoruz.
Tipe baksana.
Abi. Hadi gidelim. Hadi abi gel.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar, bugün bu olay bitecek demiştim size. Arkadaşlar, yola çıkıyoruz şu anda. Aleyna ne durumda? Yatıyor yanımda. Abi yanımda ölü bir insan yatıyor şu anda ya. Mezarlığa gidiyorum, gömeceğim onu. Abi şuna bakın. Şuna bakar mısın? Lan bir polis molis görse diyecek ki adam mı öldürdünüz lan diyecek. Bu ne diyecek? Anlatsam inanmaz da ha. Ölü sevgilimin ruhunu falan çağırdım desem hayatta inanmaz.
İnanılmaz. İçeri aldılar bizi 2 dakikada.
Bir daha kesinlikle ruh çağırmak falan yok. Bakın böyle bir şey yaparsam bana engel olun, tamam mı? Sakın. Yanımda ölü bir insanla gidiyorum şu anda ya. Abi.
Allah'tan mezarlık yakın. Şahin iyi misin?
İyiyim de şu an canlanırsa ne yapacağız?
Büyü var yanımda.
Kız beni bıçakladı.
Hallederiz, hallederiz, hallederiz.
Dikkat et.
Ses geldi. Duydun mu sen de sesi?
Sür sür sür. Durma, hiç durma.
Abi iksirin etkisi geçiyor. İksirin etkisi geçiyor, hemen gitmemiz lazım.
Yanında mı iksir? Büyü yanında mı büyü?
Yanımda, yanımda. Yanımda ama bir an önce gidelim. Bir an önce gidelim abi. Bir daha etkisini gösterir mi bilmiyorum. Arkadaşlar yaşadığımız duruma bakın ya. Yanımda ölü bir insanla gidiyorum. Bu ölü insan da benim eski sevgilim ya. Böyle bir şey olabilir mi? Abi her baktığımda o kazayı hatırlıyorum ya. Bir an önce gidelim ya.
Gidelim de bitsin artık ya.
Lan bir şey dedi. Geldik. Geldik, geldik.
Sağdan sağdan sağdan.
Arkadaşlar geldik. Lan gözünü açtı. Gözünü açtı.
Sür sür gömelim sür.
Oğlum gözünü açtı, gördün mü?
Sür, mezarlığa geldik sür.
Gözünü açtı. Şahin gözünü açtı.
Sür sür geldik zaten sür.
Kameradan gördüm.
Dur hemen dur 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 hemen dur. Yeter burası yeter.
Arkadaşlar gözünü açtı az önce. Siz gördünüz mü kamerada bilmiyorum ama gözünü açtı.
Kamerayı ver bana.
Gözünü açtı, gördünüz mü arkadaşlar? Gözünü açtı. Lan oğlum canlandı ya, canlandı. Ha, bayıldı. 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 Şahin çabuk. Şahin çabuk. Arkadaşlar büyünün etkisi geçmeye başlıyor Şahin.
Ver kamerayı bana çabuk al.
Büyünün etkisi geçmeye başlıyor.
Ver kamerayı.
Çabuk al. Al tut. Hadi gidelim. Hadi gidelim, bir an önce gömelim. Arkadaşlar bu da bitti. Bu da sondu ve bitti. Lan! Lan canlandı. Canlandı. Canlandı.
Seni çok seviyorum ve seveceğim.
Oğlum, oğlum.
Göm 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 göm.
Oğlum hemen gömelim, hemen gömelim. Hemen gömelim. Lan! Lan gömdük, sonunda gömdük. Gömdük.
Hadi üstüne toprak atalım, ne yapıyoruz hadi.
Atacağız, atacağız, gömdük. Arkadaşlar sonunda bitti be. Sonunda bitti ya. Sonunda bitti. Kürek, kürek getir. Kürek getir, hemen bitirelim bu işi. Sonunda kurtuluyorum be. Şuraya bakın.
Al al al. Al al.
Arkadaşlar bitecek dedim. Bitecek dedim. Ve bitirdim. Yalnız canlanıyor. Canlanmadan bir an önce gömmem lazım. Sonunda kurtuluyorum senden Aleyna. Sonunda kurtuluyorum.
Şahin sonunda kurtuluyoruz lan. Kurtuluyoruz oğlum.
Kurtulduk, bitti.
10 gündür yaşadığım olaylara bak ya.
Bir daha çağırmak yok.
Aleyna, seni seviyordum ama yaşarken seviyordum. Öldüğünde değil. Bitti lan, bitti. Bir daha da abi ruh muh cin min bu tarz işlere girmiyoruz Şahin. Ben uğraşamam böyle işlerle ya.
Yok, daha girmek yok. Biraz da ben atayım mı?
Gel. Arkadaşlar. Sonunda bitti arkadaşlar. Sonunda bitti. Şu an Şahin gömmeye devam ediyor. Gerçekten çok seviyordum Aleyna'yı ama gerçekten öldüğünde değil. Bir ruhken sevmiyorum arkadaşlar. Ben bir ruhla evlenemem. Manyak evimi bastı. Şahin'i bıçakladı. Yapmadığını bırakmadı ya. Yapmadığını bırakmadı. Bir daha umarım böyle şeyler gelmez başımıza. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Şu zamana kadar benim yanımda oldunuz. Sizi çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.